Ya vallahi ülke şartlarına göre bakarsan yeterli değil. Ama 4250 de büyük bir rakam. Yani geçen seneki asgari ücrete göre bakarsan gayet güzel, gayet makul ve beklenmeyen oranda ben fazla buldum. Benim beklentimin çok çok üstünde oldu. Öyle diyeyim. Her ne kadar benlik bir şey yoksa da gayet güzel bence.
Yani yeterli sence?
Tabii ki yeterli. Haddi bilen için her türlü yeterli yani şimdi. 2008'de çalışan bir insan için yani 4250 yetersiz diyeni anlamakta ben zorlanıyorum. Piyasayı dalgalandırıyorlar. Bunun da çözümü vardır. Bu da elbette ki gereken yapılır. Ki şu anda yapılıyor. Büyük şehirlerde başlamak üzere şu anda yapılıyor. Büyük marketler olsun, galericiler olsun. Her tarafta yapılıyor. Bu da tamamen art niyetli. Ve şöyle bir şey diyeyim size ben. Bugün ben bir tane iş yerine gittim. Yani bir şey lazımdı, onu alacaktım. Bir müşteri geldi, bir şey alacak. Adam oradaki alüminyum porselen bir şey var. Diyor ki işte şu kadar fiyat verdi. O diyor beyefendi ya dün farklıydı sanki fiyatı diyor. Adam diyor ki ya bu gece diyor 150 zam yaptık. Dedim hayırdır beyefendi. Yani senin malın buradayken porselen bir şeydir yani niye zam oluyor filan. Ya diyor hükümet. Değil.
Ha, sence işverenler yapıyor bunu?
Ülkemiz hükümetten ibaret değildir. Ben, sen, arkadaşlar herkes hükümettir. Herkes devlettir. Tek şey var. Devleti sevebilmektir. Ülkeyi sevebilmektir. Devleti seversen, ülkeni seversen zaten ülkesin yani şimdi. Bir ülke Tayyip Erdoğan'dan ibaret değildir. Veyahut AK Parti'den ibaret veya CHP'den ibaret değildir yani. Ülke hepimizin. Hepimiz burada yaşıyoruz. Bu şartlarda diyorlar ki işte adam olduğu yerde kendi ürünü ya bir porselen ürünü tabak tabak. Tabaka diyor ki işte asgari ücret zam oldu, biz de 150 zam yaptık. Tamam da niye zam yapıyorsun ya şimdi? Ne oldu ki sen zam yapıyorsun ya şimdi? Senin ürünün yerinde. Yani burada kötü niyetli insanların, maksatlı insanların ortada cirit atmasıdır yani şimdi. Bunlar da çözümü bulunur elbette ki. Ülkemiz sahipsiz değildir. Büyük ülkeyiz, güçlü ülkeyiz. Kimse moralini bozmasın. Gereken neyse yapılır yani şimdi. Asgari ücret de az değil. Çok şükür bugün o parayla herkes de geçinebilir.
Teşekkür ederim.
Değil yani tam olarak.
Şöyle.
Yani geçen seneden şu an daha düşük asgari ücret.
Değil canım. Öyle değil. Bir hesaba girersen öyle değil.
Nasıl öyle değil? Geçen sene 350 dolarmış.
Sen her şey bir dolar.
Bu sene 274.
Bak dolarda bir maksat vardır bak. Maksatı aşan bir mevzu var şu anda. Çok kısa. Bak şu anda son bir ayda bir ay önceki dolarla şu anki dolar farklıdır.
Evet, daha yüksek.
Maksata böyle bakmamak lazım şimdi. Sen ülkemin, bak sen ülkemizin şartlarına göre bakacaksın şimdi.
Ülkemizin şartları bizim daha düzgün olabilirdi.
Elbette ki herkes bak. Şimdi herkes elini taşın altına koyacak.
Bir yurt dışına bak, siz bilmezsiniz, gençler bilmez şimdi de herkes bilmezler.
Bilmiyoruz abi tam olarak. Şeyi biliyoruz, gayet de çok açık bir şekilde biliyoruz, görüyoruz yani.
Bir yurt dışı yok. Bir yurt dışında bir Almanya'yı incele.
Biz de burada yaşıyoruz.
İlla ki. Şöyle ki maksatlı yaşamayacaksın. Bilerek, ülkesini severek yaşayacaksın.
Seviyoruz zaten. Ama sen diyorsun ki ekonomi çok iyi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Şimdi dersin ki telefonunu çıkar göster.
Yok. Demem, onu demem. Ona gerek yok. Telefonla değil. Vicdanla. Her şeyi vicdanla yapacaksın.
Vallahi
Telefonla değil. Ülkemizin bütçesi belli. Ülkemizin şartları bellidir. Ülkemizin hainleri bellidir.
evet, gerçekten doğru bir söz söyledin.
Yani
Hainleri belli. Ama uyuyan millet her zaman yenilmeye hazırdır yani.
maksat bunu aşabilmektir. Anladın mı? Ben bir örnek verdim ki adam malı olduğu yerde tabak ya. Tabaka diyor ki biz bu gece 150 zam yaptık. İyi de bu maksatlıdır beyefendi, bu maksatlıdır yani şimdi. Ya diyor devlet şahıs maksatlı yapıyor bunu.
Yani ne demek istiyorsunuz burada? Ben anlamadım hiçbir şey. Şahıs mı? O kişi yapmıyor ki.
Evet.
Nasıl o kişi maksatlı yapsın? O adam da bir kârı olmuyor ki. Zam yaparken çok mutlu değil o insan.
O bir vicdansızlıktır yani, ne diyeyim size. Şimdi, tabağı orada, ürünü orada. Ürüne ne oldu ki 150 zam yapıyor? Niye? Niye diyor ki asgari ücret zam oldu diyor. 150 zam oldu diyor, ben de zam yapıyorum. 150 zam yapmışım diyor. Adını ne koyacak şimdi?
Ben bir şey demek istemiyorum. Çok komik çünkü. Size kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Değil, bilgi yetersizliği siz biraz araştırın. Biraz bilgi yetersizliğinden sabit kalmayın.
Bence siz araştırın abi.
Heh. İlla ki ben ülkemin içindeyim yani. Ben ülkemi seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Heh.
Ben Türkiye'li olarak çok seviyorum yani ama teşekkürler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim sana. Şahsına teşekkür ederim. Yani teşekkür ederim yani şimdi öyle diyeyim. Başka bir sorunuz varsa buradayız.
Yok başka. Teşekkür ederim. Son olarak eklemek ister misin bir şey? Son olarak bir şey eklemek istersen.
Ya herkes ülkesini sevsin. Herkes ülkesi için bir şeyler yapsın. Yani illaki tek şahıstan beklenmesin. Yani ülke demek Recep Tayyip Erdoğan değildir. Recep Tayyip Erdoğan o da ülkesini seven bir insandır yani şimdi. Bizler ülkemizi seveceğiz. Başka bir şey yok. Ülkeyi seversen, ülkeye ihanet etmezsen, ülkeye hain olmazsan zaten her şey kendi yerine girer yani şimdi. Ha, kriz vardı şu anda. Bu dünya için bir krizdir. Bu sadece şahsımıza ait olan bir şey değil ki. Bizler bunu biliyoruz. Gençler de bunu biliyor. Herkes de bunu biliyor yani şimdi. Bu şahslara ait bir şey değildir. Dünya krizidir. Ne yapacağız? Bir milli mücadele vereceğiz yani şimdi. Bir kurtuluş savaşını vereceğiz yani şimdi. Her kimse vicdansızlık yapmayacak. Adam şimdi evi burada 1000 lira kirasıdır. Öbür tarafta 2000 lira kira yapıyor. Niye kardeşim? Ne oldu ki ya? Niye 2000 yapıyorsun kiraya şimdi?
Yani sana göre bunları işverenler, sahipler yapıyor.
Maksat var, şahıslar, kötü niyetli insanlar var şimdi. Tamamen kötü niyetli insanlar vardır yani şimdi. Her alanda, her alanda, her alanda kötü niyetli insanlar vardır yani şimdi. Biz vicdan olarak, merhamet olarak, İnsanlarımızı sevebilirsek, ülkemizi sevebilirsek zaten bu sorunun üstesinden gelebiliriz yani şimdi. Kimsenin de şeyi olmasın, kimse kötü karamsarlığa kapılmasın. Biz bunları aşacağız yani şimdi. Bunları aşacağız. Asgari ücret de hiç de az değil. O parayla herkes de geçinebiliyordur.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çok da meyhaneye gitmezsin. Çok da yani kafeler şuraya buraya gitmezsin yani şimdi. Ailen için, çevren için o para sana yeter. Herkese yeter yani şimdi. 4 kişilik aile, 6 kişilik aileye o para her türlü yeter yani şimdi.